Tekrardan merhaba beni takip eden değerli insanlar. Bugün sizinle birlikte Plants versus. Zombies'te e, on ikinci bölümden devam ediyoruz. Bu da otuzuncu levele tekabül ediyor. Evet, bugün havuz bölümünden devam ediyoruz. Artık havuzdan başlayacağız. Havuz oynayacağız. Arka bahçesinde. Daha geniş bir alanımız var bitkileri koymak için. Ama artık maalesef bu zam geç, gündüz olduğu için şey kullanamıyoruz. Mantarları kullanamıyoruz. Önemli değil. Böyle güzel oldu. Hadi başlayalım. Her zaman yaptığım gibi ilk iki sıraya ayçiçeklerimi dizeceğim. Havuza bitki koymak için aşağıya nilüfer yaprağı koymak gerek. Olamaz, bir zombi geliyor. Zombinin işi bitti. Çok heyecanlı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir tane daha zombi geliyor. Uzun zamandır gündüz modunda oynamıyorduk. İyi oldu. Artık günde iki video atacağım çünkü artık yeni bir oyuna geçmek istiyorum. Yarım kalan oyunlarımı bitireceğim. Ama Mini Motorways'ı bitirmeyeceğim. İlk önce daha güzel olan aklımda oyunlar var. Onları oynayacağım. Ondan sonra belki bitiririm. Bitireceğim tabi. Size garanti veriyorum ki bu kanalda hiçbir oyun yarım kalmayacak. Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim. Olamaz, bir zombi geliyor, öleceğiz. Ölmedik. Wow. Ördekli zombi. Çok heyecanlı. Bu leveller çok kolay. Daha zor leveller istiyorum. Evet, son turdayız. Bütün zombiler birden gelecek. Çok zor olacak. Olamaz. Düşündüğümden daha kısa sürdüğü için diğer iki bitkiyi kullanamadım. Tur düşündüğümden daha kısa sürdü. Artık bir kabağımız var. Zombileri ezip yok edebiliriz. Hadi devam edelim. Üçlü bezelye atardan kazanacağız. Olamaz, kasketli kovalı zombi ve All Star zombi var. Popüler basketbolcu zombi. Evet. Bunu, bunu, bunu istiyorum. Ve bu, bu ve bu. Çok güzel oldu.
Acayip heyecanlı. Elim ayağıma dolandı. Size kabağın ne işe yaradığını göstereyim. Ama şu anda değil. Devam edelim. Olamaz. Kafasında duba olan zombi geliyor. Onun ismi Duba mı hatırlamıyorum. Aklımda Duba diye kalmış. Haydi bir tane daha güneş gelsin. Evet, başardık. Artık üç tane atan zombimizden şey bir bezelye atarı var. Başka bir oyun istiyorsanız değerli insanlar, beni takip eden insanlar, yorumlara yazabilirsiniz. Yazmak istemiyorsanız da yazmayın. Olamaz, bir tane yüzen ördekli zombi geliyor. Olamaz, bir tane kafasında duba alan yüzen zombi geliyor. Bu beni biraz zorlayacak.
Şimdi onun işini bitireceğim ama ilk önce yetmiş beş güneşe ihtiyacım var. O ihtiyacım var deme, değer demez bir sürü güneş hızla yükselmeye başladı. Pardon. Ayçiçeklerinden düşmeye başladı. Bunu kurmuyor, kullanmayacağım. elli güneşe ihtiyacım var. Haydi ayçiçekleri, sizi boşuna mı yetiştiriyorum? Evet. Çok güçlü olduk. Olamaz, bir tehlikeli kovalı zombi geliyor. Onu umarım inşallah bu iki tane iki dört beş tane zombi bezelye atarı onu yok eder. Öldü. Ha ha ha. Beceriksiz zombi. Zombiler akın akın üstümüze geliyor. Ama ben daha güçlüyüm. Onların hepsini yok edeceğim. Önümde diz çökün. Ben çok güçlüyüm. Bu arada yaptığım bu egoist tavırlar sadece ironi amaçlıdır. Yanlış anlaşılmasın. Çok heyecanlı. Oha. Üçlü bezelye atarı çok istiyorum doğrusu. Artık hazırız.
Çok heyecanlı. Son leveldeyiz. Tam da yerine koymuşum. O kocaman kırmızı kasketli zombiyi yok edecek. Kasket değil. Kırmızı e, kafalı zombi. Olamaz. Çok profesyonel bir şekilde işi hallettim. O üçlü, o çok pahalımış. Üçlü bezelye atar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.